Ben döneyim oraya geleyim direkt. Hayır, ben arabanın önü direkt oraya gitsin. Ben o
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kardeşler, şu an Gaziantep'in İslahiye ilçesindeyiz. Bir haftadan beri paylaşmış olduğumuz ev burası inşallah. Bunlar çocuklar. Evin girişi şu an. Evin girişi şu anda böyle. Evin içini göstereyim inşallah. Bu yaşlı bir annemiz var burada. Burası evin içi. Evin durumu bu halde. Duvarlar. Bu evin bir odası. Tavanı görüyorsunuz. Yani odada hiçbir şey yok. Bu evin ikinci odası. Çocukların yattığı, kaldığı. Bu evin ikinci odası. Tavanı, duvarları görüyorsunuz. Bu evin mutfağı. Evin mutfağı burası. Buzdolabına bakalım. Yani yok denecek kadar hiçbir şey yok yani buzdolabında. Burası evin lavabosu. Evin durumu bu halde kardeşler. Yani diyecek bir şey bulamıyorum artık. Varın siz karar verin yani evin durumuna. Evin durumu bu şekilde. Ve evin dışı daha da berbat. İçinin olduğu gibi. Evin durumu böyle yani.